Ya şu bir tane deneyeceğimiz maske o kadar güzel ve tatlı ki arkadaşlar size anlatamam. Biliyorsunuz zaten önceki videomda BİM'e gelen birbirinden şeker, meyve desenli ürünleri inceledik. Hemen bu maskeyi sizlerle birlikte yapalım istedim. Bu göz maskesi, o yüzden bu göz maskesini yapacağız. Hatta önce şunu yaparız, Neutrogena yaparız. Ondan sonra bu göz maskesini yaparız. Ben ikisini de buzdolabında beklettim alt kısımda. Bu bayağıdır bekliyor. Bunu da dün koydum zaten. Soğuk olarak kullanmak istedim. Sıcak olarak da kullanabiliyorsunuz. Hemen o çok sevimli tavşanımsı tacımı taktım. Normalde bu tacı çok seviyorum. Dışarıda da takmak isterim ama dışarıda takarsam büyük ihtimal çok ilgi ve dikkat çekerim. Onu hiç istemem. O yüzden aramızda sadece biz bizeyken takıyorum. Sizlerin görmenizi istediğim için. A101 çekilişi yapmıştım biliyorsunuz. A101 çekilişi yaptığımda kendime şu Neutrogena'nın Hydro Boost yoğun nemlendirici hidrojel maskesini aldım. Bir maske bir şişe nemlendiriciye eşitmiş. Neme doygun ve sıkı bir cilt için yoğun bakım diyor. Zaten Neutrogena'nın ürünleri çok güzel. Kullanıyorsanız biliyorsunuzdur. Ben bu maskelerini çok seviyorum. Hemen arkasını okumak istiyorum. Şöyle. Birinci adım olarak yüzünüzü temizleyin diyor. Ben yüzümü maskeye hazır hale getirdim, yıkadım. İkinci adım olarak maskenin arkasındaki beyaz filmi çıkarın, atın. Üçüncü adım olarak hidrojel maskeyi yüzünüze yerleştirin ve 15-30 dakika arasında bekleyin. Dördüncü adım olarak da maskeyi çıkarın. Kalan miktarla yüzünüze ve boynunuza masaj yapın diyor. Zaten bütün maskelerde yapılan işlem bu yönde. O yüzden ben yine size okumak istedim. 30 ml nemlendirici seruma denk içeriği sadece 15 dakika cildinize verir diyor. Sonuç tazelenmiş, neme doygun ve sıkı bir cilt. Gözenekleri tıkamaz, hassas ciltler için uygundur diyor. Bilginiz olsun. Şimdi hemen birlikte açacağız ve yapacağız. Ondan sonra bir göz maskesini yapacağız. Ama onun öncesinde size şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Instagram hesabım yok ama aktif kullandığım bir hesabım yok ama indirimleri takip etmek için birçok arkadaşın sitesini indirimli şekilde takip etmek için kullanıyorum. Size söyleyeceklerim var. Hepsiburada uygulaması yoksa eğer mutlaka telefonunuza indirin. Ramazan boyunca çok güzel kampanyalar var. Her akşam 6'da sürpriz macera var. Birkaç gün böyle devam edecek. Her akşam 6'da unutmayın. Sürpriz macera var. Soru çözüyorsunuz ve size indirimler geliyor ya da kargo bedavalar geliyor ya da şu kadar alışverişe şu kadar indirim diye güzel hediyeler geliyor. Bilginiz olsun. Aynı zamanda özellikle şunu söylemek istiyorum. İkincisi 1 TL ürün kampanyası var ve birçok üründe kampanya yapmışlar. Ben 2 tane eyeliner aldım az önce. Biri yeşil, biri de mavi. Resimlerini şuraya koyabilirsem koyacağım. Ne kadar aldım? 12 liraya aldım arkadaşlar 2 tane eyeliner'ı. Biri yeşil renk, biri mavi renk. Az önce sipariş verdim. İnşallah birkaç güne elimde olur. İkincisi 1 TL bir sürü ürün var. Bebek bezleri, ondan sonra ıslak mendiller, kıyafet, bilindik kozmetik malzemeleri, gözlükler, saatler, ayakkabılar. Yani aklınıza gelebilecek her şeyde kampanya yapmışlar. Avizeler, her şeyde hepsiburada uygulamasına mutlaka bakmanızı rica ediyorum.
Bir tane daha uygulama söyleyeceğim. İndirenler varsa biliyordur. İndirmeyenler için Vodafone Yanımda uygulaması. Vodafone'lu olsanız da olmasanız da alışveriş yapabiliyorsunuz. Ben Vodafone'lu değilim. Benim operatörüm Turkcell ama alışveriş yapabiliyorum. Oradan da çok güzel şeyler aldım. Zaten videosunu çekmiştik. Telefonunuzda Vodafone Yanımda uygulamasını indiriyorsunuz. Telefon numaranızda kayıt oluyorsunuz ve Vodafone'luysanız Vodafone'luyum, değilseniz Vodafone'lu değilimi tıklayarak kargo bedava bir sürü üründen yararlanıyorsunuz. Şu an çok güzel kampanya var. İkili gözlük setleri 30 lira arkadaşlar. Kargo bedava. Aynı zamanda ikincisi 1 TL gümüş küpe setleri var. Yani gümüş değildir ama çok güzel tek taş küpe setleri var. İkincisi 1 TL. 21 TL alarak iki çift küpe alıyorsunuz. Aynı zamanda Bahar 20 kodu yapmışlar. 50 TL'lik alışverişe 20 TL onlardan oluyor. 30 TL yine kargo bedava. Çok güzel ürünler alabiliyorsunuz. Ben de kartıma para yükleyip, yani maaş kartım var, maaş kartıma para koyup hemen alışveriş yapacağım. Bilginiz olsun canlarım. Sormak istediğiniz şeyler olursa yorum kısmında aşağıda buluşabiliriz. Mutlaka hepsiburada ve Vodafone Yanımda uygulamasını indirip indirimlerden mutlaka yararlanmalısınız. Benim bundan bir katkım yok. Benim size bunları bildirmemden bana kalan bir şey yok arkadaşlar. Ben sadece yararlanmanızı istediğim için söyledim. Bilginiz olsun. Şimdi hemen şu Neutrogena'nın Hydro Boost nemlendirici maskesini yapalım. Ve cildimiz neme doysun. Şöyle açtım sizlerle birlikte. Hemen çıkaralım. Beyaz kısmı çıkarın diyordu, değil mi? Bakalım. Maskenin arkasındaki beyaz kısmı çıkarın diyor. Yani bayağı bir neme doydurur. Çünkü o kadar ıslak ki arkadaşlar, anlatamam size. Elim bile sırılsıklam oldu şu anda. Şöyle beyaz kısmı çıkardım. Baksanıza damlıyor bildiğiniz. Yani o kadar ıslak ki. Hiç ben bu kadar ıslak bir maske görmemiştim hayatımda. Çok yüz maskesi yaptım. Şöyle jel kısmı hemen açmak istiyorum. Sanırım uygulayacağımız maske bu. İkili yapmışlar arkadaşlar. İki parçaya bölmüşler maskeyi. Şöyle hemen koyalım. O kadar ıslak ki arkadaşlar, anlatamam size. Yani bu nemlendirici maskenin bir şişe nemlendirici maskeye eşit olduğuna kesinlikle hak veririm. Acayip ıslak. Yani eminim cildim nem içinde kalacak. Ya şuraları nasıl olacak onu bilmiyorum da. Şöyle iki parçaya bölmüşler maskeyi. Bir de alt kısmı var. Alt kısmı da yine böyle beyaz jelatine sarılı. Şunu da hemen açalım.
Şöyle bir beyaz kağıdı var. Bunu çıkartıyoruz. Bir de şöyle bir yine jelatini var. Şeffaf. Onu da çıkartıyoruz. Ben de ilk defa sizlerle yapıyorum. Gerçekten acayip ıslak arkadaşlar. Önüm şey oldu resmen. Sırılsıklam oldu. Masaya damladı. Ay çok güzel ama. Ya bir şey söyleyeyim mi? O kadar güzel ki kesinlikle buzdolabında bekletince bu maskeleri çok güzel oluyor. Şu an yüzüm buz gibi. O kadar güzel ki bu maskeyi asla çıkarmak istemem. Da biraz bu maskeleri işte oturtturması sorun oluyor. Böyle iki parçaya bölmüşler. İki parçaya bölmeselermiş iyi olurmuş ama galiba çok ıslak ve yoğun bir maske olduğu için böyle ikiye bölmüşler diye düşünüyorum. Ay ben bayıldım. Kesinlikle sürekli alınıp kullanılabilir bir maske. Bir de şöyle kaymasa daha güzel olacak. Çok güzel arkadaşlar, bayıldım. Da şu alttaki parça kaymasa daha güzel olabilir. Sanırım şununla gözleri de kapatacağız. Şöyle, ama ben kapatmadım. Çünkü jel göz maskesi yapacağız birazdan. Mandalinalı. Şu alt kısım sürekli kayıyor. Neden kayıyor onu bilemedim. Şu an bu görüntümden beni ciddiye almadığınızı biliyorum. Çünkü ben de kendimi ciddiye almıyorum. Bu jelatindeki sıvıları arkadaşlar elime de yedirmek istiyorum. Çünkü gerçekten heba olmasın. Çok güzeller. Hatta kabının içerisinde de bir sürü sıvı akmış dibine. Onu da boynumuza uygularız. Şöyle jelatindeki sıvısını ellerime yedireyim. Boşa gitmesin. Bakın yine kaydı, görüyor musunuz? <laughs> Hay Allah'ım. Niye kayıyorsun arkadaşım ya? Dur işte. 15 ve 30 dakika arasında bekletiliyormuş. Yani bu üst kısım çok güzel oturdu. Ama şu alt kısım sürekli kayıyor. O yüzden böyle sürekli kaldırmak zorunda kalıyorum. Ay harika bir maske arkadaşlar. O kadar güzel his veriyor ki şu an. Bayıldım ben. Sonunda çıktı komple. Senin durmayacağın belliydi zaten. Daha nasıl koyacağız seni bilmiyorum ki.
Şöyle durmak gerekiyor. Evet. Bu maskeyi takıp böyle aşağı değil arkadaşlar, şöyle yatmak gerekiyor. Şöyle yatacaksınız sabit. Çünkü böyle durduğunuz anda maske yer çekiminden dolayı aşağı çekiyor. Şu kağıdının içinde dipte o kadar çok jel var ki arkadaşlar. Onu da boynuma falan süreceğim. O kadar çok var ki komple inmiş yani. Bakın görebilirsiniz elimden. Şöyle boynumuza sürelim onu da. Boşa gitmesin. Nesnemli olarak çıkalım. Şöyle hatta elime dökeyim, siz de görün. Oo. O kadar dökülmüş ki. Çok hafif bir kokusu var. Hiç rahatsız edici değil. Şöyle bileklerimize de sürelim. Çünkü boynuma da çok fazla geldi. Şöyle kollarımız, ellerimiz, her yerimize sürelim. Ya o kadar güzel ve şeffaf bir maske ki arkadaşlar. Şu an aynadan kendimi gerçekten çok güzel görüyorum. Bu tarz maskeleri çok seviyorum. Kesinlikle sürekli alınabilecek ve yapılabilecek bir maske. Bayıldım. Çok güzel. Şu üst kısmını koydum ya, üst kısmı hemen oturdu ama alt kısımda biraz kaymalar yaşanıyor ama o da düzeltiliyor. Çok hafif, naif bir kokusu var. Harika. Daha da var yani jel. Bakın. Baksanıza. Dibine ne kadar dökülmüş. Buna kıyıp şimdi nasıl atayım? Neme doyduk. Yine aşağıya çekiyor.
Şöyle masajla yapalım ki iyice yesin. Alnım komple emmiş. Sadece şu kısımlarım ıslak. Bunu bir minimum 10 dakika bekletmeniz gerekiyor. Yani bir 20 dakika bekletirseniz aslında bu maskeleri arkadaşlar tam böyle kuruyana kadar bekletmek güzel oluyor. Tam böyle içindeki suyu cildiniz emsin diye. O yüzden ne kadar bekletirseniz o kadar iyi. Tabii ki maksimum 30 dakika bekletebiliyorsunuz. Şimdi ben size böyle göstermiş olayım. Bir 10-15 dakika kadar bekleyeyim arkadaşlar. Daha sonrasında maskeyi çıkardıktan sonra tekrar buluşalım. Çünkü şu alttaki maske de sürekli kayıyor. Muhtemelen benim şöyle yatmam gerekiyor. Birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, maskenin kaymaması için şu kısmı da şöyle dudağına örtmek lazımmış. Şöyle. Böyle örtünce maske hiçbir şekilde oynamadı. Normalde şu göz kısımlarını da örtüyorsunuz. O şekilde bir 30 dakika yatıyorsunuz. Bekletmek istediğiniz kadar, maksimum 30 dakika. Ama ben şu an sizlerle birlikte jel göz maskesini yapacağım için göz kısmını yapmadım. Maskeyi çıkarmadım. Sizlerle birlikte çıkarıp hemen izlenimlerden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Maskeye de kıyamıyorum atmaya. O kadar güzel bir yapısı var ki. Gerçekten bayıldım. Çok güzel bir maskeymiş. İyi ki almışım. İlk etkileri hemen paylaşmak istiyorum. Gerçekten o kadar şey hale geldi ki, nemli hale geldi ki cildim. Yumuşacık oldu. Maske zaten yüzümde durduğunda da hafif bir kokusu vardı. Hatta şunu söylemek istiyorum. Şu an cildim hafif böyle yapışkan hissi var ama bütün şeyi emmiş. Yani o içindeki bütün hyaluronik asit jeli emmiş. O yüzden de çok güzel. Bakalım daha dibinde kaldıysa şöyle elime dökeyim.
Şöyle birkaç damla kalmış. Yine elime şöyle yaydırayım. Şimdi gelelim en cafcaflı kısmı. Bu jel göz maskesini gerçekten çok merak ediyorum. Ben bir arkadaşla konuşmuştum. Yorumda yazmış tek kullanımlık mı diye. Bence bu maske tek kullanımlık değil. Birçok kez kullanılabiliyor. Çünkü şu iç kısmında arkadaşlar jeli varmış. Bu da kapalı bir formda olduğu için devamlı bunu yıkayıp yıkayıp kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. Tekrar hemen okumak istiyorum. Bunu biliyorsunuz BİM'den aldım. Bunun başka formları da vardı. Ya o kadar güzeldi ki arkadaşlar. Ben bu ürünleri alırken çok kararsızlık yaşıyorum ne yazık ki. Önce ananaslıyı aldım elime. Ondan sonra karpuzluyu aldım. En son mandalina'da karar kıldım. Üçlü çeşidi var. Bayıldım. O kadar güzeller. Şimdi hemen okumak istiyorum. İki türlü kullanılıyor. Hem sıcak kullanım hem soğuk kullanım. Şöyle arkada kullanım talimatı yazıyor. Yine size hemen okumak istiyorum. Sıcak kullanım: maskeyi maksimum 80 derece ılık suda 2-3 dakika boyunca bekletin. Maskeyi kurulayın. 15-20 dakika boyunca gözlerinize uygulayın. Soğuk kullanımda da maskeyi buzdolabında dondurucu kısmında değil alt kısımda 1 saat bekletiyorsunuz. Maskeyi temizleyip gözlerinize 15-20 dakika uyguluyorsunuz. Kullanım amacı: soğuk kullanımda göz bölgesindeki şişkinlik ve gölgelerin, gözaltı halkaların ve göz yorgunluğunun giderilmesine yardımcı olur. Ayrıca göz ve alın bölgesi kaynaklı baş ağrısı, migren ve sinüzit kaynaklı ağrıların azaltılmasına yardımcı olur diyor. Bu bana gerçekten çok işe yarar. Çünkü benim sinüzitim var. Sinüzit kaynaklı baş ağrısı çok yaşıyorum. Sıcak kullanımda da göz kuruluğunun giderilmesi ve arpacık tedavilerine yardımcı ürün olarak kullanılabilir diyor. Tahriş olmuş cilde veya gözle temasından kaçının diyor. Yalnızca harici kullanım içindir. Ürünü yutmayın ve jelin gözlerle temas etmesi durumunda bol suyla iyice durulayın diyor. Maskeyle uyumayın. Serin ve kuru bir yerde saklayın. Doğrudan güneş ışığına maruz bırakmayın. Malzeme %100 PVC diyor. Dolgu jel diyor. İçinde jel varmış. Şöyle Naturalove markası. Hemen birlikte açalım istiyorum. Bu arada ağzını da çıt çıtlı yapmışlar ambalajını. Büyük ihtimalle birçok kez kullanılabilecek bir maske. Jeli de gözle temas ettirmeyin diyor. Ya çok tatlı, bayıldım, baksanıza. O kadar güzel bir ambalajı var ki. Bayıldım. Şöyle hemen çıkaralım. Allah'ım ısıracağım. Ya arkadaki ipi arkadaşlar o kadar güzel ki anlatamam size. Yani bildiğiniz şey gözlük. Çok güzel. Zaten bu jellerin gözle temas etmesi mümkün değil. Büyük ihtimal arkadaşlar bu maske çok kullanılıyor. Şu an ben de gördüğüm zaten çoklu kullanım için, tekli kullanım değil. Temizleyip temizleyip sürekli kullanabiliyorsunuz diye düşünüyorum. Şimdi hemen takalım bakalım.
Şu şeyi çıkarmak istiyorum ama onun öncesinde bir ıslak mendille sileyim. Hatta ıslak mendille değil, göz temizleme şeyiyle sileyim arkadaşlar. Temizlemeden kullanmayın diyor arkasında da kullanma talimatında. Şöyle BeBeauty'nin makyaj temizleme suyumu aldım. Bir de disk pamuğumu aldım. Şöyle gözlerime gelecek kısmı bir silelim. Sildikten sonra hemen koyalım. Çok tatlı ya, bayıldım. Şöyle şu iç kısmını siliyorum. Evet, bu çoklu kullanım bir maske. İyi ki almışım gerçekten. Çok severek kullanacağımı biliyorum. Şu gözlerimin iç kısma gelecek kısmını sildim. Şimdi hemen gözlerimize takalım. Yine bir 15-20 dakika bekletin diyor. Bir 15 dakika bekletiriz. Göz şişkinliğine iyi geliyormuş. Şu tacımızı da çıkaralım saçımızdan. Şöyle koyalım. Şu an ben sizi göremiyorum tabii ki. Bunu böyle bu şekilde koyup arkadaşlar bir 15-20 dakika bekletin diyor. Bir 15 dakika bekleriz. Ben şimdi böyle göstermek için size <laughs> maskeyi koydum. Tabii şu an ben sizi göremediğim için şu an hiçbir işlem yapamıyorum. Bir 15 dakika bekleteyim arkadaşlar böyle. Ondan sonra tekrar çıkarttıktan sonra sizlerle buluşalım. Hadi bakalım. Şimdi mecbur kaldıracağım. Çünkü hiçbir şey göremediğim için. Evet, ben geldim. <laughs> Gözlerimdeyken maske çekebilmem mümkün olmadığı için arkadaşlar şöyle alnıma kaldırdım. Kesinlikle harika bir maske. Mutlaka denk getirirseniz alın. Dışarısındaki meyvenin bir esprisi yok. Tamamen görsel olarak çok çok güzelleştirmişler maskeyi. Önemli olan içerisindeki jeli. Zaten gözünüze akma ya da kesilmedikten, bölünmedikten sonra gözünüze akma gibi bir sıkıntısı yok. Alarmımı kurdum. 10 dakika beklettim. Şu an gözlerimdeki şişlik gitti. Çok uyuduğum için, biraz geç kalktığım için gözlerimde şişlik vardı. Özellikle yapmak istedim. Kokusu yok. Sizi rahatsız eden bir maske değil. Gözünüze koyduğunuz anda o serinliği hissediyorsunuz. Ben ilk olarak soğuk kullanımda tercih ettim. Sıcak kullanımda da yapılabilir. Tek kullanımlık bir maske değil, sürekli kullanabilirsiniz. Aynı zamanda baş ağrısı rahatsızlığında da kullanılıyormuş arkadaşlar. Mesela benim sinüzite bağlı bazen baş ağrım oluyor. Baş ağrısı olduğunda maskeyi soğutup şöyle koyabilirim. Bu şekilde göstermek istedim size. Bir de şöyle gözlerime koyup da göstermek istiyorum. Tekrar kaldıracağım tabii. Şöyle 10 dakika boyunca beklettim arkadaşlar. Zaten 10 dakikadır şu an maske beklediği için gözlerimde içindeki jel ısınmış. O yüzden tekrar soğutup uygulamak gerekiyor. Harika bir maske. İyi ki almışım. Aldığım en güzel şeylerden biri diyebilirim. Yorumlarınızı çok merak ediyorum canlarım. Bu arada maskeyi koydum. Bakın lastiği şu kısmı burnumda iz yapmış. Onu da görmezlikten gelin. Ben bayıldım maskeye. Neutrogena'ya da bayıldım. Bu maskeye de bayıldım. İyi ki almışım. İyi ki gidip koşup BİM'e bu ürünü satın almışım. Siz de eğer almadıysanız dün geldi aktüel ürünler BİM'e arkadaşlar. 5 Nisan aktüel ürünleri koşun hemen alın. Desenin ne olduğu önemli değil. İçindeki jel önemli ama bu deseninin böyle oluşu maskeyi çok güzelleştirmiş. Videom buraya kadardı canlarım. Umarım severek, keyif alarak izlemişsinizdir. Bu arada izlenme sürem çok eksik. İzlenmeye ihtiyacım var. Eğer izlemediğiniz videolarımı ve bu videomu sonuna kadar izleyip bana destek verirseniz çok çok mutlu olurum canlarım. Sormak istediğiniz sorular olursa aşağıda yorumlarda buluşabiliriz, konuşabiliriz. Sizi kocaman öpüyorum. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Kapanışı bu şekilde yapıyorum. Hoşça kalın. Hoşça kalın.